Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz bir tatlı. Artık tatlı yeme vakti gelmişti. Etleri yedik, hamurları açtık, tavukları kemirdik. Artık şöyle bir tatlı yiyelim dedik. Şöyle burada mis kokulu çileklerimiz var. Biz bunları geçen hafta deyimi yerindeyse böyle tarladan elimizle topladık. Bir kısmıyla çilek reçeli yaptık. Kalanıyla da şöyle ne yapalım ne yapalım dedik. Tabii ki de çilek deyince rejimizin aklına tek bir şey geldi. O da çilekli tart. Bayılıyor kendisi çilekli tarta. O yüzden bugün çilekli tart yapacağız. Bu benim okuduğum okulun bir tarifi olacak. Hiçbir zaman beni yanıltmadı. Çok mükemmel işleyen bir tarif. O yüzden heyecanlıyım. Çok keyif alıyorum bu tarifi yaparken. Şimdi malzemelerimizi bir saymaya geçelim. Ondan sonra hemen yapımına geçelim. Evet, şimdi malzemelerimizi saymaya geçelim. Bu arada kanala abone olun, videoyu beğenin falan dememe gerek yok artık herhalde. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kafanızı şişirmiyorum artık öyle şeylerle. Burada malzemelerimizi saymaya geçelim. Şöyle ekranı ikiye böldüğümü düşünün şuradan meyvelerden itibaren. Şu sol bu taraftaki malzemelerle kremamızı yapacağız. Pastacı kremamızı, krem patiserimizi yapacağız. Buradaki malzemelerimizle de tart hamurumuzu yapacağız. Burada üstün körü bir sayayım. Şöyle sütümüz var. Burada nişastayla un var. Toz şeker var. Yumurta sarısı var. Vanilya özütü var. Çubuk vanilyanız varsa çubuk vanilya kullanmanızı tavsiye ederim. Çok daha verimli bir sonuç alırsınız. Burada meyvelerimiz var. Hem çilek hem yaban mersini kullanıyorum bugün. Tart hamuru için kullanacağımız malzemelerde pudra şekeri, un, böyle bir tutam tuz, vanilya tozu kullanıyorum burada. Biliyorsunuz sevmiyorum ben ama tart hamuru için özütünden ziyade bu hamuru kullanmak daha mantıklı. Tereyağımız var. Tereyağınızın mutlaka ve mutlaka soğuk olması lazım. Böyle oda sıcaklığına gelmiş bir tereyağı bu tarifte işlemiyor. Soğuk olması lazım. Bir yumurtamız var ve son olarak mercimeğimiz var. Evet, mercimeğimiz var. <laughs> Diyeceksiniz ki mercimeğin bu tarifte ne işi var? Mercimeği tabii ki de yemeğimizin içine katmıyoruz ama mercimek bir aşamada tartımızı pişirmek için bize yardımcı olacak. Aynı zamanda burada benim dostum, Karagün dostum bana yardımcı olacak. Tart hamuru için kullanacağım olan kabım burada. Bu da aşağı yukarı 23-24 santim çapında bir tart hamuru kabı. Bunu kullanacağız ve bu küçük bu dostumuzun küçük bir daha kardeşi var. O da burada. O da bana yardımcı olacak. Aynı zamanda şöyle de bir şurup hazırlıyorum burada. Bu birebir bir şurup. Bunu da en son çileklerin üstüne fırçayla küçük bir dokunuş yapacağız. Hem ekstra bir tatlılık hem güzel bir parlaklık versin diye. Evet, yoruldum artık. Hadi İşe başlayalım. Evet, tartımızı yapmaya önce kremamızı yapmakla başlıyoruz. Çünkü kremamızın soğuması lazım. O soğurken biz tart hamurunu yapacağız. Sütümü ocağa aldım. İçine şekerimin yarısını koydum. Vanilya özütümü koydum. O şu anda kaynıyor. O sırada biz burada yumurta sarılarımızı şöyle büyük bir kaba alıyoruz. Şekerimizin geri kalan kısmını ekliyoruz. Ve un ve mısır nişastası olan karışımımızı da ekliyoruz. Ve başlıyoruz çırpmaya. Evet, sütüm de kaynadı. Bu aşamada ikisini birleştirmeye vakti geldi. Bu arada ben bunun içine böyle yarım kepçe kadar da bir süt ekledim. İyice böyle dağılsın, kıvam alsın diye. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Nasıl birleştireceğiz? Bu tekniğin adı temperleme. Burada yaptığımız şey şu. Bunun içinde yumurta olduğu için biz bu karışımı direkt olarak sıcak sütün içine alamayız. Çünkü yumurtalarımız pişer, çırpılmış yumurta gibi bir kıvam alır. Yapacağımız şey sıcak sütü yavaş yavaş bu kıvamın, bu karışımın içine alacağız. Bu karışımın derecesini yükseltmeye başlayacağız yavaş yavaş. Ondan sonra da tekrar bu tenceremizin içine alıp kıvam alana kadar pişireceğiz. Yavaş yavaş dökmeye özen gösterin. Bir anda dökerseniz içindeki yumurtalar pişer. Evet, şu an bunun ısısı yükseldi. Ve tekrar bunu tenceremizin içine alıyoruz. Kıvam alana kadar pişireceğim. Ardından böyle yayvan bir tepsi, bir tabak olur. Oraya alacağım. Çabucak soğusun diye. Ondan sonra da tart yapımına geçeceğiz. Evet, kremamız hazır. Ben şimdi bunu böyle bir borcama aldım. İki tane streç filmin arasına sardım. İki tane streç filmin arasına sarmamın nedeni hava almaması. Kurursa üstü kabuk tutar. O kabuklar biliyorsunuz böyle ağza gelir, hoş olmaz. O yüzden kurumaması için üstünü böyle sıfır bir streç filmle kapladım. Şimdi tart yapımına geçebiliriz. Ben bunu kenara bırakıyorum. O da sıcaklığına gelene kadar bekleyebilir. Evet, tart yapımına geçiyoruz. Dolabımdaydı tereyağı, bekliyordu. Çıkardım. Şöyle unumu eleyerek koyuyorum. Ben her zaman unu eleyerek kullanmayı seviyorum. İçine tereyağını koyacağız.
Ve düşük bir tempoda bunlar yavaş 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 karışacak. Böyle deniz kumu kıvamına gelene kadar bunları karıştıracağım. Mutfak robotunuz yok ise, mikseriniz yoksa bunu elde de yapabilirsiniz. Elde yapacağınız zaman aynı şekilde un ve tereyağını bir kaba alın ve böyle elinizin içiyle resmen tereyağını una yedirin. Böyle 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 yaparak onu böyle bir kum tanesi haline gelene kadar elinizle karıştırmaya başlayın. Karıştırmaya devam edin. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet. Bir göstermek istiyorum size şöyle aldığı kıvamı. O gök gürlüyor. Evet, bakın şöyle resmen böyle bir kum gibi oldu. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Bir tane yumurtamız vardı. Bütün olarak ekliyoruz. Pudra şekerimizi de attık. Onu da mutlaka eleyin. İçinde böyle topak topak olmasın. Tamam. Böyle bir tutam tuzumuz var. Onu da attık. Şöyle azıcık da şu vanilinden koydum. Ne kadar sevmesem de. Evet. Bunları tekrar kıvam alana kadar çırpıyoruz. Evet. Hamurumuz da hazır. Şöyle kenara alayım. Hamurunuzun mutlaka böyle yumuşak bir kıvam alması lazım. Eğer çok sert olursa içine böyle bir yarım daha yumurta atabilirsiniz. Eğer sert olursa hamurunuz, hamurunuzu açarken kalıba koyacağınız zaman parçalanır. Şimdi tabii bunun içinde tereyağı var. Dışarıda tuttuğunuz sürece de tereyağı eriyor. Daha da yumuşuyor. O yüzden bir an önce hamurunuzdan kurtulmaya bakın. Yapın ve dinlendirmeye bırakın dolapta. Mutlaka dinlenmesi lazım dolapta. O içindeki tereyağının tekrar donması, sertleşmesi lazım.
Böyle tamamen oyun hamuru kıvamında şu anda. Ben şimdi bunu gene böyle bir strece saracağım. Dolaba koyacağım. Kremamız soğuyor. Hamurumuz dinlenecek. O sırada çileklerimizi falan keseriz biz. Zaten ikisi de hazır olur o esnada. Evet, yarım saatlik bir aradan sonra tekrar beraberiz. Kahveler içildi, hamurumuz dinlendi, kremamız da soğudu. Şimdi hamurumuzu açma vakti. İçindeki tereyağı donduğu için hafiften böyle tabii toparladı hamurumuz. Tam o istediğimiz kıvama geldi. Tezgahıma birazcık un serpiyorum. Bu arada ben fırınımı açtım. 180 derecede fırınım ısınıyor. Bir diğer yandan da kalıbımı şöyle yağladım. Ve şimdi yavaş yavaş hamurunuza zarar vermeden, kırmadan yavaş yavaş açıyoruz. Evet. Hamurumuzu açtık. Şu şekilde üstüne koyduk. Şöyle kenarların iyice kalıbınızın kenarlarına yapıştığına emin olun. Bu hamur çok hassas bir hamur. O yüzden bu hamurla çalışırken böyle çok nazik davranın ona. Evet. Evet, bu kadar da hamurumuz arttı. İsterseniz bir tart daha yapabilirsiniz. İsterseniz farklı lezzetlerde bir tart daha yapabilirsiniz. Bunu isterseniz buzluğunuza koyun. Dursun. Bir dahaki sefere tart yapacağınız zaman buzluktan çıkarın birkaç saat öncesinde, erisin ve rahatlıkla bunu tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem şu. Hamurunuzu mutlaka delin. Delme amacımız tartımız pişerken şişmesin. Düz bir şekilde kalsın istiyoruz. Ve şimdi o çok merak ettiğiniz kısma geldi sıra. Mercimeği nerede kullanacağız? Bakın şöyle bir streç film çektim üstüne.
Mercimeklerimizi içine koyuyoruz ve kenarlarını kapatıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç şu. Biz bunu fırına attığımız zaman eğer bunsuz atarsak tartımızın içi pişene kadar dışı yanacaktır. O yüzden bunu bir kapak gibi kullanıyoruz. O onu koruyacak, içinin de pişmesini sağlayacak. Ardından biz bunu böyle aşağı yukarı bir 15 dakika 20 dakika kadar pişireceğiz fırında. Ondan sonra bunu alacağız içinden mercimekleri. Mercimekleri tekrar kavanozunuzun içine koyup tekrar kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. En son bir 5-6 dakika kadar da onsuz pişireceğiz ki üstü böyle kızarsın. Ben şimdi fırınım ısındı. Bunu fırına atıyorum. Bu arada çileklerimi de ben şöyle doğradım. Ondan sonra beklemeye başlayacağız. Yapacak başka bir şey yok. Tartımız 15 dakika pişti. Bakın şuradan da göstereyim. 15 dakikadır fırında. Şimdi bunu alıyorum. Bir 5-10 dakika daha pişiriyorum. Ondan sonra içi de hafiften böyle kızaracak. Ondan sonra birazcık ılındıktan sonra kremamızı koyacağız. Efendim tartımız pişti, soğudu. Şimdi hepsini bir toparlama vakti geldi. Kremamızı da bakın şöyle bir kaba aldım. Gayet güzel bir kıvamda. Tartımız soğuk. Şimdi tartımızı kremamızla doldurma vakti. Evet, tartımız hazır efendim. Şöyle huzurlarınıza sunayım. Bugün çilekli tart yaptık efendim. Umarım yaptığımız tartı denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz videoyu likelamayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Alta yorum da yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim.